Hello dear friends, my name is Tuğba Keleş. I am an English and French teacher in SAMEK. Today I am going to teach you some basic topics which you may use in daily life. Merhaba arkadaşlar, benim ismim Tuğba Keleş. SAMEK Eğitim Kurumlarında İngilizce ve Fransızca öğretmenliği yapmaktayım. Sizlere günlük hayatta kullanabileceğiniz temel konulardan bahsedeceğim.
Evet arkadaşlar, dil bilgisi kurallarına geçmeden önce sizlere birkaç konuşma kalıpları vereceğim. Greeting and meeting konu başlığımız. Greeting selamlaşma, meeting tanışma demektir. Greeting yani selamlaşmayla başlayalım. Burada karşımıza çıkan ilk kelime hello. Hello formal bir ifadedir. Bu kelime yerine hi kelimesi de tercih edilebilir. Hi informal yani samimi bir ifadedir. Hello ve hi kelimeleri merhaba demektir ve bu ikisi bazen aynı cümle içerisinde de kullanılabilir. Diğer bir kelime good morning'tir. Good morning günaydın anlamında. Good afternoon iyi günler ya da tünaydın demek. Good evening iyi akşamlar ve son olarak good night iyi geceler anlamında kullanılan kelimelerdir. Selamlaşmanın ilk kısmını tamamladıktan sonra diğer kısmına geçelim. Goodbye ya da tek başına bye. Hoşça kal demek. Bazen günlük hayatta bye bye olarak da kullanılır. See you, görüşürüz, görüşmek üzere anlamındadır. See you ifadesinden sonra istenilen bir tarih getirilir ve o zaman da görüşürüz anlamı verilir. Örneğin, see you soon, yakında görüşürüz. Soon, yakında, yakın zamanda anlamındadır. See you later, sonra görüşürüz demek isterken kullanılır. Later, sonra, sonrasında anlamındadır. İlaveten farklı kelimeler de seçilebilir. Örneğin, see you tomorrow, yarın görüşürüz veya see you on Saturday, cumartesi görüşürüz gibi kalıplar da seçilebilir. Son olarak take care, kendine dikkat et, kendine özen göster kalıbında ekleyerek selamlaşmayı tamamlayalım. Şimdi isterseniz telaffuz çalışmak adına kelimelerimizi tekrar edelim. Hello, hi, good morning, good afternoon, good evening, good night, goodbye, bye, see you, see you soon, see you later, see you tomorrow, see you on Saturday, take care.
Evet arkadaşlar, selamlaşma kısmını tamamladık. Şimdi tanışma kısmına gelelim. İlk olarak hal hatır soralım. Kısaca birkaç örnek üzerinden başlayabiliriz. How are you? Formal yani resmi bir soru şeklidir. Nasılsınız anlamındadır. Bir diğer örnek olarak how is it going sorusunu kullanabiliriz. How is it going? Nasıl gidiyor anlamındadır. Daha informal yani samimi bir ifade. Son olarak da artık bir iletişim aracı haline gelen What's up sorusunu sorabiliriz. What's up, naber demek. Evet, şimdi sorularımıza cevaplar vermeye çalışalım. I am fine, thanks and you. İyiyim, teşekkürler ve siz cevabı sık kullanılan bir cevap şekli. İyiyim ifadesini farklı kelimelerle de verebiliriz. Örneğin I am all right, I am good, I am okay gibi. Diğer ifadelere örnek verecek olursak, so so idare eder, not bad fena değil, bad kötü ve son olarak I am ill hastayım anlamında olan ve o anda içinde bulunduğumuz durumu anlatan kalıplardır. Hal hatır sorduktan sonra tanışma kısmına geçelim. Karşımızdaki kişinin ismini sormak için What is your name sorusunu yöneltiriz. Bu soruya iki farklı şekilde cevap verebiliriz. Birincisi My name is şeklindedir. Benim adımdır anlamında kullanılır. Örneğin My name is Tuğba. Benim ismim Tuğba'dır. İkincisi ise I am olarak kullanılan cümledir. Ben nokta nokta yım Türkçesi. Örneğin I am Tuğba, ben Tuğba'yım. Evet, birçoğumuz tanışmak için ilk olarak nerelisin sorusunu seçer. O yüzden ben de sizlere bu kalıpları vermek istedim. İlk olarak where are you from sorusuna bakalım. Where are you from, nerelisiniz anlamındadır. Bu soruda bir ülke ismi sorarız. Cevabı ise I am from Turkey şeklinde olacaktır. Yani ben Türkiye'denim olacaktır. Bir diğer soru çeşidi what is your nationality'dir. Nation, millet, ulus anlamındadır. Bu soru Türkçe'de uyruğunuz nedir ya da ne milletsiniz olarak çevrilir. Son olarak what is your job sorusunu ele alalım.
What is your job? Mesleğiniz nedir demek. Ben sizlere kolay bir örnek olması açısından cevap olarak I am a student yanıtını seçtim. Ben bir öğrenciyim cümlenin çevirisi de. Eğer isterseniz kendi mesleğinizi seçip cümleye ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bu kalıp sizin için daha kalıcı olacaktır. Evet, diyaloğumu tamamlamak için nice to meet you yani tanıştığımıza memnun oldum cümlesini seçebiliriz. Bu cümleye karşılık olarak nice to meet you too yani ben de tanıştığımıza memnun oldum diyebiliriz. Too, de aynı zamanda anlamındadır. Memnun oldum ifadesini farklı kelimelerle de söyleyebiliriz. Örneğin glad to meet you ya da pleasure to meet you da tercih edilebilir. Şimdi hep birlikte vermiş olduğum bu cümlelerle bir uygulama yapalım. Meeting someone yani biriyle tanışma. Hello. Hello, good morning. How are you? I am fine, thanks. And you? I am also fine, thank you. What is your name? My name is Selin. And you? I am Sara. Where are you from, Sara? I am from America. What is your nationality? I am Turkish. What is your job? I am a teacher. And you? I am a nurse. Nice to meet you. Nice to meet you too. See you. Take care. Dil bilgisi kurallarını geçiş atalım. Artık tamam, tanışma kısmımızı tamamladık. Alfabe ile başlayalım. İlk harflerimiz A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Okunuşları ile birlikte tekrar edelim. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Diğer harflerimizi okuyalım. K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Okunuşlarıyla birlikte tekrar edelim. K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Son olarak T, U, V, W, X, Y, Z. Okunuşlarıyla birlikte tekrar edelim. T, U, V, W, X, Y, Z.
Dilerseniz evde alfabeyi yüksek sesle birkaç kez tekrar edebilirsiniz. Bu şekilde daha kalıcı olacaktır. Deneme yapmak açısından sizlere bu soruyu seçiyorum. Can you spell your name? Yani isminizi heceleyebilir misiniz? Spell, hecelemek anlamındadır. Cevabı it is şeklinde olacaktır. Örneğin it is T U G B A şeklindedir. İsim heceleme işlemine bir okula, kursa kayıt olurken ya da pasaport işlemlerinde bulunurken ihtiyaç duyabilirsiniz. Çünkü özel isimler her zaman çok kolay ayırt edilemeyebilir. Özel isimler değiştirilemez. Ancak okunuş benzerliği olması açısından sizlere birkaç harf okunuş kuralları verebilirim. Örneğin S H harfleri Ş sesini verir. C E harfleri Ç sesini verir ve P H harfleri ise F sesini veren harflerdir. Yine bu harfleri kullanarak kendi isminizi karşınızdaki kişiye telaffuz ettirebilirsiniz. Tabii ki örnekler bunlarla sınırlı değildir. Eğer isterseniz evlerinizde karşılıklı isim heceleme soru kalıbı kullanarak harfler konusunu pekiştirebilirsiniz. Şimdi diğer dil bilgisi kuralına geçelim. Burada sizlere isimlerden bahsetmek istiyorum. İsimler sayılan ve sayılamayan olarak ikiye ayrılır. Sayılamayan isimlere sonra değineceğiz. Şimdi sayılabilen isimlere bakalım. Sayılabilen tekil isimlerin önüne A N kelimeleri getirilir. A herhangi bir adet anlamındadır. Bir sayısının yerine kullanılabilir. Belirsiz bir ismin önünde kullanılır. Ancak şuna dikkat etmek gerekir. Okurken ağızdan çıkan ilk harf ünsüz yani sessiz ise kullanılır. Kelimenin yazılışı değil okunuşu önemlidir. Örneklere bakalım. A cat, a dog, a computer. A cat bir kedi, a dog bir köpek ve a computer bir bilgisayar demektir. Bu kelimelerin yazılışlarına değil okunuşlarına dikkat etmeyi unutmuyoruz. Örneğin istisnamız var. Hemen istisnamıza bakalım. A university. University şeklinde yazılan kelime university olarak okunduğu için E kalıbı seçilir.
An kelimesi de tıpkı a gibi herhangi bir anlamındadır. Farkı okurken ağızdan çıkan ilk harfin ünlü yani sesli olmasıdır. Örneklerine bakalım yine. An elephant, an umbrella, an egg. An elephant bir fil. An umbrella bir şemsiye, an egg bir yumurta demek. Yine buradaki istisnamız an hour kelimesidir. Hour şeklinde yazılan kelimeyi hour olarak okuduğumuz için a yerine an kelimesini seçeriz. Bu kural bir metni okurken kolaylık sağlansın, konuşma akıcı hale gelsin diye uygulanır. Şimdi size birkaç örnek kelime vereceğim. Sizler önce hangi kalıbın gelmesi gerektiğini kısaca karar vermeye çalışınız, sonra birlikte cevaplayacağız. Evet, an umbrella bir şemsiye, a pen bir tükenmez kalem, a wardrobe bir kardolabı, a desk bir sıra, a pencil case bir kalem kutusu, a ruler bir cetvel, a spoon bir kaşık, an air conditioner bir klima, an eraser bir silgi, a bottle bir şişe, an eggplant bir patlıcan, a television bir televizyon, a computer bir bilgisayar, an animal bir hayvan, an hour bir saat, a uniform bir üniforma. Son iki kelime istisna olanlara örnek olsun diye yazdığım kelimelerdir. Evet, şimdi artık yavaş yavaş cümle kurmaya başlayalım. İngilizce'de cümleye özne ile başlarız. Yani en başta kişiler gelir. Hemen sonrasında yüklem gelir. Burada Türkçeden ayrım vardır. Buna dikkat etmeyi unutmuyoruz ve sonrasında nesne ile cümleyi bitiririz. Türkçe'de yüklem ve nesne İngilizce'dekinin tam tersidir. Bu yüzden çoğunlukla kafa karışıklığına sebep olur. O özne, yüklem ve nesne şeklinde ezber yapmaya çalışalım. Özne subject demek, yüklem verb, nesne object demektir. İngilizce'de cümle sıralaması hangi zamanda çekimleme yapılırsa yapılsın bu şekilde olacaktır. Cümleye özne ile başlarız, yüklem ile devam eder, nesne ile bitiririz.
Evet, cümle sıralamamızda en başta özne bulunduğu için sizlere önce şahıs zamirleriyle başlamak istedim konuma. Personal pronouns konu başlığımız, bazen bunlara subject pronouns olarak da konu başlığı atabiliriz. Sırayla okuyalım. I, ben. You, sen. He, o. Erkekler için kullandık bunu. She, o. Hanımlar için. It, o. Hayvan ve cansız varlıklarda kullanıyoruz. We, biz, you, siz, they, onlar anlamındadır. Özne zamirleri fiillerden önce kullanılır. Buna dikkat ediyoruz. Burada iki tane you öznesi göreceksiniz. Aynı görevde değil bunlar. Biri sen, biri siz demek isterken kullanıyoruz. O yüzden ikisini de farklı farklı iki yerde kullanmayı unutmuyoruz. Yani iki kere yazacağız. Tek bir özne yok. İki tane öznemiz var. Biri sen, diğeri siz derken kullanılır. Şimdi öznelerimizi tekil özneler ve çoğul özneler olarak ikiye ayıralım. Tekil özneler I, you, he, she ve it. Çoğul özneler we, you ve they. En çok kafa karıştıran özne you öznesidir. Bunu bazen yazılışlarıyla birbiriyle benzediği için your kelimesiyle de karıştırabiliyoruz. Tek bir harf ile hem anlamı hem de kullanımı değişir. O yüzden yazıldığına dikkat edeceksiniz. You, sen demek, özne zamiridir, fiillerden önce kullanılır. Tekiller ve çoğullar olarak iki ayrı kullanımı vardır. Şimdi bir başka noktaya daha dikkat çekmek istiyorum. O kelimesinin İngilizce'deki karşılığı he, she, it olarak ayrılır. Yani bir özne eğer tekil ise onu eril, dişil veya cansız varlık olarak ayırabiliriz. Ama eğer çoğul ise böyle bir ayrım yapamayız. Yani Türkçedeki onlar kelimesinin karşılığı İngilizce'de sadece they'dir. O kelimesinin yerine üç tane farklı kalıp kullanabiliriz ama onlar kelimesi için sadece tek bir seçeneğimiz vardır, o da they. Örneklerle daha kalıcı hale getirmeye çalışayım. A boy, bir erkek çocuk demektir. A boy kelimesini cümleden çıkarmak isterseniz a boy kelimesi yerine he öznesini seçebilirsiniz. Two boys, iki tane erkek çocuk demek. Bu kelimeler yerine they öznesi kullanılabilir.
Diğer kalıp a girl, bir kız. A girl kelimesi yerine she öznesi de tercih edilebilir. Two girls, iki tane kız. Bu kelimeler yerine they özneleri kullanılabilir. Şimdi buraya dikkat ediyoruz. A cat, bir kedi. A cat kelimesi yerine it öznesi kullanılabilir. Two cats, iki tane kedi. Bu kelimeler yerine they öznesi gelir. Its yazarak çoğullaştırmaya çalışmıyoruz. They hem insanlar hem de hayvanlar hem de cansız varlıklar için kullanılan tek kelimedir. Dördüncü kalıba bakalım. A house, bir ev. Bu kelime yerine it öznesi seçilebilir. Two houses, iki tane ev. Bu kelimeler yerine they öznesi seçilir. Two houses, they. Aynı anlamı verdiği için tek bir cümlede kullanılmaz. Bunlar tekrar etmek istemediğimizde kullandığımız öznelerdir. Yani özel isim tekrarından kaçınmak istersek onların yerine şahıs zamirleri tercih edebiliriz. Son olarak birkaç örnek daha verelim, daha kalıcı hale gelmiş olsun. Examples, örnekler demek. Ahmet özel ismini kullanmak istemezseniz onun yerine he öznesini tercih edebilirsiniz. Aydan kelimesini tercih etmek istemiyorsanız onun yerine she öznesini de seçebilirsiniz. Ahmet and Aydan, yani Ahmet ve ben. Bu özel isimleri söylemek istemezsek onların yerine geçebilecek özne they'dir. Buraya dikkat ediyoruz. Ahmet and I, yani Ahmet ve ben. Bu kelimeleri seçmek istemiyorsak onlar yerine özne olarak we öznesini seçeceğiz. They değil. I kelimesi olduğu için we olarak karşılığını bulacaktır. Ahmet and you. Ahmet ve sen. Bunların karşılığında you öznesi gelecektir. A cat, bir kedi. A cat kelimesini cümleden çıkarırsak a cat yerine it öznesi seçilebilir. Cats, kediler. Çoğul isim, artık kalabalık özneye ihtiyacım var. Hangi özneyi seçeceğim? Tek seçeneğim they öznesidir. A phone, Türkçesi telefon. A phone kelimesi yerine it öznesini getirebilirsiniz. Phones, telefonlar, kalabalık özne oldu. Tek seçeneğim they'dir. Özneler fiillerden önce kullanılır. Tercihe bağlı olarak özel ismin tekrarından kaçınmak için kullandığımız kalıplardır. Özneler konusunu tamamladıktan sonra ilk videomuzu bitiriyoruz.